Ben sarıya.
Kızlar koşun bakalım, bakın burada kocaman evler var. Ama bunlar küçük evler Eslem. Bunlar küçük evler kızım. Aa burada da Alya, gel gel Alya. Eslem. Burada kapı mı var?
Açılmıyor mu?
Tık yap, tık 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 yap. Açılmıyor. Eslem içinde biri oldu. Bak ışığımız da var. Eslem içeride biri mi var acaba? Koş koş. Ay açılmıyor Eslem. İçeride kim var acaba? Aa, Alya da yok burada. Alya nerede? Hey, Alya senin orada ne işin var kızım? Alya bak burada küçücük ev var ama içinde kim var bilmiyorum. Eslem sen nasıl çıkıyorsun oradan? Bak bak nasıl çıkıyor benim kızım. Ablasının yanına mı gidiyor benim kızım?
Evet.
Koş bakalım. Evet burada çok güzel küçücük evler var. Evin böyle minik bir bahçesi var. Aa bakın orada bir tane daha ev var. Koşun bakalım. Eslem gel. Kızım siz orada ne işiniz var sizin? Alya burada sarı bak hala çatılarda dolaşıyor. Alya burada sarı bir kapı var. Kızlar içinde kim var? Ben çok merak ediyorum. Aa açılıyor mu yok? Kızlar koşun bakalım. Aa, Eslem kaldı. Ali Eslem mahsur kaldı. Koş çabuk al onu. Eslem gel kurtaracağım seni. Gel bakalım. Heh, atla. Hoppala koş. Aa, açılmıyor mu? Ali sesler geliyor. İçinde ne var acaba? Kızlar bilmiyorum. Gel bakalım Alya bak diğer evlere bakalım. Koşun. Gelin bakalım.
Şu ev acaba?
Alya bakın burada küçük küçük mantarlar var. Aa, bak üstüne çıktı da mantarların. Bakar mısınız? Küçücük böyle minnak minnak. Küçük evler, bahçeler ve mantarlar. Acaba kim yaşıyor burada?
Aa, orada kırmızı var.
Orada da mı var? Hadi koşun bakalım. Başka hangi evlere gideceğiz acaba?
Aa, orada da var bak.
Koş bakalım. Koş.
Kırmızı. Bak kırmızı.
Ne var? Kırmızı ev. Ama dikkat edin düşeceksiniz. Dinozor mu? Ah. Bunlar nereye gidiyor? Dinozoru mu gördüler bunlar? Ay, kocaman dinozor var orada. Hemen koşmamız lazım.